Gelinimiz Seda çok tehlikeli bir kadın. Dolayısıyla bizim oğlumuzu bir şekilde ağına düşürdü. Ya tehdit etti ya onunla ilgili elinde bilgi var. Çünkü onun hayatına giren bütün erkekleri çok kötü günler bekliyor. Bu arada ben Seda ile ilgili öyle şeyler duydum ki bizzat kendisine sormak istiyorum. Annem Songül Hanım her şeyi anlattım diyor.
Bilmiyordum Didem Hanım, ben bilmiyordum. Bunu bana hep yalan konuşuyorlar. Nişan olacağı zaman duydum ben bunu. Bilsem gider miyim? Bir olay yaşadım ben onun.
Daha öncesinde başka bir işte evlenip ayrılmış biriyle beraber olmuş Yasin.
Evet, evet. Ha, onu istemedim. Ondan kendi şey yaptı. Bunu da dedim ki nişan olacağı zaman bana diyor ki anne böyle böyle bizi...
Sen peki nerede tanışmış, sana ne dedi Yasin? Senin oğlun Yasin şu anda.
Ya işte o olaydan sonra benimle bir sene konuşmadı oğlum.
Yok yok Songül Hanım, nerede, oğlun senin nerede tanışmış Seda'yla?
Onu
Bilmiyoruz ki.
Çünkü diyorlar ki bir lokantada yemek yerken onu gördüm
bilmiyoruz, onu bilmiyoruz.
Yalan konuşuyor.
falan. Yani oradan ziyade
Bilmiyoruz, biz onu bilmiyoruz. Nerede konuştuğunu biz bilmiyoruz.
İnanamıyoruz ki.
Bak ben buraya İstanbul'dan geriye gittim, geldi benimle küsülüydü.
Aha.
Anne özür dilerim dedi, böyle böyle bir kızına konuş. Dedim oğlum tamam sen istiyorsan dedim olur.
İlk sen mi gördün Seda'yı?
Evet.
Nerede gördün bir tane?
Divriye beni götürdü o Divriye.
Sen Zara'dasın, Divri'ye götürdü.
Evet, evet ben Zara'dayım o Divri'de.
Peki. Evet.
Götürdü Divriye, kızı gördük, konuştuk ama
Ama farklı farklı evlere gitmişsin. Yani üç farklı ev.
üç eve gittik, üç eve gittik. Evet.
E sen demedin mi kızım senin bir tane evin yok mu?
Ya şey yapamıyorsun ki işte, bilemiyorsun onu da anlamadık.
Ama zaten sana da bir tane evlilik yaptığını söylemiş galiba.
Evet işte nişanın olacağı zaman geldi ki yok beni çağırdı yanına böyle konuşarken, yoksa dedim şey evlendi mi, evli mi dedim, çocuğu mu var, var dedi bana.
Ha, çocuğundan da söyledi, evlenip ayrıldığını da söyledi.
Evet işte o zaman duydum ben onu, o zaman duydum.
Nişan daha yapılmamıştı ama değil mi?
Evet nişanda işte bir gün mü iki gün mü kalasıydı öyle bir şey duydum.
Peki sen eşin Taceddin Bey'e, kızlarına, Esengül'e, Seher'e
Söylemedi, söylemedi.
İşte dedim ki olabilir evlilik yani insandır, kul olanın başına her iş gelir.
söylemedin mi? Çocuklara ve eşine ne zaman söyledin? Nişandan sonra mı söyledin?
Evet nişandan sonra işte böyle çok pişmanım.
Herhalde pişmansın daha önce söylemediğine. Önce sosyal medyadan tanıştıklarını ben duymuştum.
Bilmiyoruz nereden tanış.
Değil mi? Siz öyle söylemiştiniz.
Bir öyle dediler, bir öyle dediler. Hangisi doğru bilmiyorum.
Çünkü sosyal medyada çok yoğun bir şekilde sosyal medyayı kullandığını biliyoruz biz Seda'nın.
Evet.
O videoyu ekranlara getirseniz arkadaşlar.
Yaşatmamam lazım bu böcükleri, yoksa çalar balımdan. Kollayamam ki ben önümü arkamı bir ömür ölene kadar.
Ömrümü hayatımı seve seve her şeyi. Ben o yere kalbimi, yatağımı döşeğimi Sererim haberi olsun.
Güzel sevmiştim loy loy, öyle de bir güzel sevmiştim loy loy. Alıp gurbete kaçamadım. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Yani senin kardeşin böyle ne bileyim aşktan gözüne perde mi indi? Daha 28 yaşında ne olacak ya, ben evlenmesi mi gerekiyor erkeğin yani?
Yani
Bekleseydi biraz daha, ne acelesi vardı?
işte Ya bu şekilde
Yani Yasin sizden intikam alıyor olabilir mi?
bizden intikam alacağı bir durum yok ki. Yani
Size öfkeli olduğunu ben biliyorum ablalarına.
o şu an öfkelendi yani.
Ha, daha öncesi böyle bir şey yok muydu?
Yok. Ya
Yoktu yok.
Yok yok.
öncesinde, daha öncesinde bizim zaten bir sorunumuz, problemimiz yoktu ki.
O da diyor ki yani kaynanam saftır diyor Songül Hanım. Kaynanam saf diyor. Sen kızların ağzıyla lafıyla hareket ediyormuşsun.
Hayır ben küçük değilim Didem Hanım. Ben niye saf olayım, ben şey yapayım. Tabii ben onun gibi olamam.
Şunu söylemediler diyorsun.
Ama niye o zaman bize nişan yaptırdı? Bize niye istettirdi?
Evet.
Ama demedi mi ki sonradan ne olur ne olmaz.
Benim kızımın bu durumu bu diyeydi.
Sonradan duyacaklar. Ha, ne oldu?
Yani kimse tabii kendi evladının yaptığı hataları açık etmez. Üstünü örtmeye çalışır yani. Ama babası da diyor ki ben diyor onlara diyor söylemiştim diyor.
Hiç kim?
Söylemedi. Hayır, yalan konuşuyor.
Hayır hayır hayır, o yalan hiç.
Yani bu istemeye, kız istemeye gittiğinde kim vardı kız istemeye gittiğinde?
Sonra da diyor
Sizler var mıydınız kızlar?
Yok, biz yok, biz yoktuk, biz
bunlar
Esengül?
buradaydık.
Ben vardım.
yoktu, bunlar buradalardı.
Ha, Taceddin ve siz vardınız.
Ben istemeye gittim.
Sen de gelini beğenmişsin.
Bir de biz
Ben de beğendim. Komşular da gitti. Komşular da çok beğendi.
Tatlı dilli falan geldin, güçlü böyle.
aynen öyle, aynen öyle.
He, komşular bile dedi çok iyi ya.
Peki ne zaman Seda'dan şüphelenmeye başladınız? Kızlar araştırınca mı yani?
Kızlar araştırınca şey yaptık.
Seda sen niye araştırmaya başladın? Bir tane bu evlilik yapmamıştır. Bunun arkasında başka şeyler sizin.
Ya ben hani başlarken şey, hani çocuğu görünce dedim hani niye boşanmış?
Çocuk biz
Neden hani?
O nedenin
haberimiz yok ki çocuktan.
Aynen.
arkasına düştün.
Evet.
Evet hani neden diye giderken hani bir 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 derken arkası geldi yani hani.
Peşine düştün. Seni en çok şaşırtan ne oldu peki Seda ile ilgili?
Ya en çok şaşırdığım ilk duyduğumda hani iki kez evlenmiş olması.
Vallahi iki kez evlenmesi hiçbir şey değil.
Ve iki kez dedi ama bana da söylediği açıklaması iki kez aynı adamla evlendim dedi ilk başta.
Ha öyle mi söyledi?
Tabii tabii ilk başta öyle dedi. Ben dedim iki kere evlenmiş boşanmışsın.
Allah Allah.
Hayır dedi, iki kez aynı adamla evlendim.
Cezaevindeki kocası, eski kocası, ikinci kocası şu anda telefon hattındaymış Kadir.
Ha, tamam.
Kadir Bey merhabalar.
Merhaba Didem Hanım.
Kadir Bey siz de Seda'nın mağduruymuşsunuz. Öyle bir iddia var.
Evet.
Seda sizinle tehditle evlenmiş. Doğru mu Kadir Bey?
Evet.
Sizi neyle tehdit etti?
Evlilik vaadi verip evlenmediğimden dolayı tehdit etti.
400-500 siz de evlenmek zorunda kalmışsınız. Doğru mu?
Evet.
Bana şunu söyler misiniz peki? Bu yanan bir ev varmış.
Evet.
O sizin eviniz galiba. Beraber yaşadığınız ev.
Ya beraber kurmuş olduğumuz bir ev. O zamanlarda bir cezaevine girdi çıktı vardı.
Hı hı.
O sıralardan çıkmaya 3 gün kalası o ev nasıl olduysa ne hikmetse yandı.
Peki bu arada sizin o tuttuğunuz yani evde Yasin sevgilisiyle beraber, yani şu anki kocasıyla beraber yaşıyormuş. Doğru mu?
Doğrudur.
Yani sizinle evliyken sizi aldattı da mı Yasin'le beraber oldu?
Evet, evet. Ya beni zaten kumpas kuraraktan yani cezaevine attırdığından dolayı.
Hatta bize şunu söylemişti. Araştırın Kadir'in neden cezaevinde olduğumu, ilk kocamın neden cezaevinde olduğunu araştırın demişti. Kocası kendisi bağlandı buraya. Seda sen niye kaçıyorsun? Yasin neden kaçıyorsun? Bak Yasin senin can güvenliğinle ailen endişe ediyor. Şu röportajı bir daha verseniz arkadaşlar.
Bizim bir gelinimiz daha var ama dedi bizim kapımızdan içeri giremez dedi. Ben de onları ilk defa tanıdığım için güvendim. Dedi, neden dedim. Ya de, oysa ki o gelinleri de çok saf, temiz niyetli birisi, onu da kullanmışlar. Ya yok dedi, bizi birbirimize düşürdü dedi, asla dedi biz onu istemiyoruz dedi. Hani hadi madem beni bu yönde istemiyorsunuz, onu istememe sebebiniz ne? Ve babası ameliyat oldu, gelinlere haber salmış. Oğlu, kendi öz oğlu, benim babam ölse ben gitmem demiş. Benim öyle bir babam yok demiş, bana da haberini getirmeyin demiş. Bunu duydu, hatta çok üzüldüler. Ben olayın içindeyim biliyorum çünkü. Yani ben kötüysem diğer gelininizle niye konuşmuyorsunuz? Onu da ekrana çağırsınlar, ona ettiklerini söylesinler. Elinden altınlarını almışlar. O yüzden zaten aradaki kavga başlamış. Bunu da bizzat kendileri söyledi.
Peki siz takılan altınları verseydiniz bu problemler olur muydu sizce?
Bu problemler şöyle, altınlar verilseydi de bu sefer Yasin ayrılsın diye uğraşacaklardı. Yani hiçbir şekilde onların basamakları bitmeyecekti.
Peki düğüne kimler geldi?
Düğün yapmadık, sadece nişan yaptık. Yani amacı dolandırmak olan bir insan doğrudan nikah yap, düğün yapalım der. Boş ver nişana neye masraf edelim der. Düğün yapar, düğündeki takıları alır gider. Ben nişan yaptım, nişanla düğünün arasında da bir yıl koydum. Bir yılda bir insan dolandırmak için niye beklesin ki, direkt düğün yapar yani.
Tavırları size nasıldı onların görümceleri?
İyiydi, iyiydi, bilmiyorlarmış çünkü. Bilmiyorlarmış güya. İyiydi, biz bana karşı iyilerdi.
Yani bilmiyorlardı, sonradan ortaya çıkan. Normalde biliyorlar.
Biliyorlardı evet, Yasin bana dedi ki ailem her şeyi biliyor dedi. Ama dedi bana dediler ki dedi oğlum sen mutluysan bize evet demek düşer dedi.
Acaba Yasin Bey size yanlış bir şey söylemiş olabilir.
Annesi biliyordu çünkü telefonda duydum. Dedi ki kapatma dedi, annemle konuştuğumu duy dedi. Annesi dedi ki işte gideriz dedi, isteriz dedi.
Seda yayına bağlanmaya karar vermiş. Alo Seda, hatta mısın?
Hattayım.
Şimdi sen dedin ya cezaevindeki kocalarımı araştırın bilmem neyi neden cezaevine girmiş.
Evet.
Kadir'in dediklerini duydun, anlattıklarını duydun.
Duydum kısmen.
Hı. Peki ne diyeceksin? Onu da tehdit etmişsin öyle diyor Kadir.
Şimdi şöyle bir şey var. Kimse kimse ile tehdit altında evlenmez. Biri beni tehdit etse ya derim hani bekarken beni tehdit ediyor. Evlenince bu bana ne yapar derim. Ben otelde çalışıyordum o sırada. Otelden beni gelip alan kendisiydi. Bunu eski eşime de sorabilirsiniz. Ve şunu söylüyorum Didem Hanım şu anda cezaevine yatmasının sebebi ben değilim.
Her şeyden önemlisi ailen seni kullanıyormuş. Baban, abin, bu doğru mu?
Şöyle söylüyorum, benim annem benim babam da beni kullanmıyor. Son ceplerindeki son kuruşa kadar çıkarıp bana veriyorlar. Aman benim kızım mağdur olmasın diye.
Çünkü ailesi diyor ki Seda ile Yasin'in ayrılması lazım. Yasin'i iyi günler beklemiyor diyor.
Ben bazı konuların mağduriyetiyim. Yasin'in başına gelecek hiçbir şey yok. Yasin'in başına en ufak bir iş gelirse beni ömür boyu içeriden çıkarmasınlar.
Var. Hep mağdursun zaten.
Ben bu kadar iddia ediyorum.
İnşallah.
Şimdi hafta sonu sen dedin ki ev o kadar çok karmaşık ki ben bu evde temizlik yaptıracağım dedin. Çok kirli, böceklenmiş falan filan.
Evet.
Şimdi hafta sonu o evde temizlik yapıldı. Şimdi ablası, diğer kardeşinin Suna da canlı yayını bizimle birlikte. Sunacığım merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım.
Olayın yaşandığı evin içindesin değil mi şu anda?
Evin içindeyiz Didem Hanım.
Koridor.
Tam olay yerindeyiz.
Tamam. Şimdi şöyle, hafta sonu orada temizlik yaptırdınız ve öyle şeyler ortaya çıktı ki gerçekten biz çok çok şaşırdık.
Olayın olduğu yerdeyiz. Evet Didem Hanım.
Siz duvağı bulmuşsunuz, bir yerde bulmuşsunuz. Duvağı nerede gördünüz?
Evet Didem Hanım, duvak yatak odasının dolabına atılmış Didem Hanım.
Dolaba atılmış.
Hemen açıp göstereyim ben. Dolaba atılmış Didem Hanım. Bu şahıs 100 tane toka çıkartmış. Duvakta 4 tane toka var Didem Hanım.
4 tane.
Ve evde hiçbir şekilde 3 tanesi de yatak odasında ve bu tel tokalardan hariç evde hiçbir yerde başka tel toka yok Didem Hanım.
Evet. Oysa bize ne demişti? Kafamda 100 tane toka var. Şimdi bu toka temizlik yapılırken nerede nasıl bulundu? Çünkü temizlik yapılırken evde bulunanlar o kadar çok ilginç ki. Onlardan biri de toka mesela. O anı bir ekranlara getirelim mi?
Tokalar hep üstünde duruyor. Çıkarttım dedi. Tokalar hep üstünde duruyor.
Niye çıkmıyorsun yayına katil?
Kaçıyor.
Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyorsun kaçtın anan katiline? Niye çıkmıyor? He? Kaçma kaçma çık. İşte katil olmazsan çık yayına çık, yüzün açık. Yalancı.
Şimdi orada gerçekten 100 tane toka vardı. Onları çıkarmak dakikalar sürdü diyor ya sevgili izleyiciler. Bir daha gösterir misin sevgili Suna? Temizlik yaparken böyle dolabın içinde, eşyaların altında, yatak odasındaki dolabın içinde.
4 tane.
4 tane toka var ya.
Evet Didem Hanım, 4 tane, 4 tane bunda var. 3 tane de oturma odasının kanepesinin üzerinde var ve bundan hariç evde hiçbir şekilde tel toka çıkmadı Didem Hanım.
Yok efendim şöyle uzun toka çıkardım. Yok efendim bunu yaptım.
Tokayı kendi mi çıkarttı, damat mı çıkarttı Didem Hanım? Tokayı çıkarttı, damat nerede o zaman bu? Kendi tokayı çıkartmış, damat nerede?
Evet.
He?
Haklısın.
Nerede bu damat kendi tokayı temizlemişti?
Didem Hanım bir de yatak odasında çıkarttım diyor. Didem Hanım yatak odasının hiçbir yerinde bir tane tel toka yok Didem Hanım.
Ama bu şeyi duva ve üzerinde de 3 tane 4 tane toka var duva. Siz dolapta eşyaların altında buldunuz.
Bu duvak atılmış, konumu değiştirilmiş Didem Hanım. Asıl konumu bu dolap değil. Bu duvak başka bir yerden getirilmiş, dolaba atılmış Didem Hanım.
Siz orada buldunuz ama.
Ne banyoda ne yatak odasında.
Siz o arkandaki dolapta buldunuz.
Evet biz dolabın içinde Bulduk.
Aha.
Evet, atılmış bir şekilde dolabın içinde bulduk Didem Hanım. Hiçbir yerde tel toka yok. Sadece duvağın üzerinde var.
Gelin Müge ne demiş oysa yayında, bir onu hatırlatmak istedim ben. Bir izleyelim bakalım.
Gelinliğim kollu bir gelinlik. Terlemişim. Kafamda benim taç. Kafam yara olmuş. Kafamda benim 100 tane toka. Ben kendimi bir an önce hani banyoya atmak istedim. Duş almak istedim.
Şimdi diyor ki benim kafam diyor tokadan yara olmuş. 4 tane topu topu ya da 10 tane falan toka var orada yani. Neresinde yara çıkacak Müge? Kafanda toka olmadığı halde sen yayında 100 tane toka var deyip bu tokalardan bile medet umup oradan zaman kazanmaya çalışıyorsun. O evde ne olduğunu öyle ya da böyle söyleyeceksin Mügeciğim yani. Ne oldu o evde? Bir şeyler yaşanmış yani.
Didem Hanım, bunu var ya kardeşime kefen olarak bırakmışlar.
Evet.
Dua anlamı o ya. Vallahi bak.
Peki şimdi öte yandan bir şey daha görmüşsün.
Bir de Didem Hanım.
Söyle bakayım Suna.
Bir de tüm eşyalarını toplayıp gitmiş Didem Hanım. Aynı suçlu gibi, kaçar gibi tüm eşyalarını toplayıp gitmiş. Sadece 3 yorganı 2 tabağı kalmış. Onu da götürseymiş.
Niye götürmemiş?
Onu da götürseymiş.
Hiçbir eşyası yok mu?
Suçlu gibi niye buradan kaçtın? Onları da götürseymişsin yani.
Hiçbir.
Hepsini götürmüş Didem Hanım. Suçlu gibi kaçmış bu evden resmen.
Suçlu zaten.
Tüm eşyalarını almış. Kardeşimin eşyalarını da atmış. Bu evden kaçar gibi kaçmış Didem Hanım.
Apar topar. Bu arada yani olay olduktan sonra Ümit hayatını kaybettikten sonra Müge sabaha doğru gelip eve geliyor ve kendi isteğiyle geliyor. İsmail de orada gelip Ümit'in bu arada kimliğini alıyor. Arkasından da abi İsmail gittikten sonra da akrabalarıyla beraber 2 saat boyunca bu evde kalıyorlar. Ve bütün eşyalarını nesini ne hepsini bütün eşyalarını topluyor ama bu duvağı niye götürmedin ya Müge? Duvağı niye bıraktı mesela orada? Ümit'in bütün eşyalarını bırakıyor.
Aynen Didem Hanım.
Şimdi özellikle bizim dikkatimizi çeken, aynen.
Bunu da götürseymiş.
Şimdi bizim dikkatimizi, o evde bir şey yaşanmış olma ihtimali çok güçlü gibi duruyor.
%99.
Bunu neden söylüyoruz? Çocuk odasının kapısı sevgili izleyiciler çok zorlanmış, anahtar kırılmış. O anlar bir ekranlarınıza gelsin lütfen.
Bu kapıda bir zorlanma olmuş. Kilit kırılmaya gelmiş içinde. Şurada çiviler dışarı çıkmış. Kapının burası zedelenmiş. Burası patlamış. Yani kapı buradan zorlanmış.
Biri kendini içeri kilitliyor anladığım kadarıyla. Bu kapı daha önce böyle miydi? Olduğunu zannetmiyorum ben. Aldığımız araştırmaya göre kapı tertemizdi değil mi? Ya kapıda bir problem yok.
Daha yeni yapıldı.
Nasıl geldi bu sorunun yanıtını Müge bir zahmet ver kardeşim ya. 24 yaşındasın da maşallahın var yani.
Aklına geldi mi kafası çalışıyor, aklına gelmeyince de unutuyor.
Yani gerçekten öyle. Yani kapıyı kırıp içeri girmeye çalıştı bence Ümit. Arkasından da
Ne biliyorsun Ümit'in saklanmadığını Didem Hanım, başımı kurtarayım diye oraya girip de arkasından gitmediğin Ümit'in ne biliyor?
bu kapıyı kırabilir mi?
Tabii. He?
Kavga ettikleri kesin. Bak bu kapı da bize kavga ettiklerini açık ve net bir şekilde gösteriyor.
Tabii.
Yani bu kapı dışarıdan zorlanmış, içerideki kişiye biri ulaşmaya çalışmış.
Tabii.
Anne diyor ki benim oğlum içerideydi kendini savunmak için. Ben şöyle bak şöyle düşünüyorum. Şimdi içeride kendisini savunmak için içeri giriyor, tamam mı? Ben silahın orada olduğunu düşünüyorum ve Ümit kapıyı açtıktan sonra silahla da onu tehdit ettiğini düşünüyorum.
Zaten kapının ağzına Aa, çocuk kapısının dış kapının ağzına yatırmış.
Yani ne olduysa bu odada olduğu anlaşılıyor.
Tabii.
Bu odada kavga çıkıyor, gelinliği yatak odasına çıkardım diyor ama ya bu anahtar ya bu hale nasıl geldi ya?
Aslında var ya Didem Hanım, o hani iki kişi tuttu biri sıktı diyor ya adamın bir tanesi.
Hı hı.
Doğru.
O doğru söz de konuşan yok. Onlar bugün
O güne delili hazırlamış.
Şimdi senin orada kocan işte hayatta tutunmaya çalışıyor.
Ha.
İşte hayata geri döndürmeye çalışıyorlar. İnsanın o zaman aklına kayınvalidesinin 2022 yılındaki ses kayıtları gelmez. Ya benim aklıma gelmez.
Ha.
Ben o sırada herhalde baygın yatarım. Allah korusun yani.
Delil temizlemiş, delil hazırlamış.
bunlar
Ondan sonra ben yok Ümit'e gönderdiğim paralar da 15-20 bin lira falan, onlar aklıma gelmez. Ondan sonra telefon faturasını delil olarak vermek aklıma gelmez.
onu yapan kim? Amcalarının planları bunlar.
Evet.
İşbirciliği işinde amcası ne diyorsa onu yapıyor. Bak konuşturmayan da amcası.
Bu arada evde biz bir şey daha bulduk ya. O da çok enteresan yani çok ilginç, aşırı ilginç ve ekranlara gelsin.
Kontrol ederken şöyle göstereyim. Şurada lastiğin arasına sıkışmış iki tane mermi çıktı. Başka var mı bakalım. Patlamamış iki tane mermi.
Şimdi evde patlamamış iki tane mermi çok ilginç bir yerde çıktı. Çamaşır makinesinin o lastiği var ya, oraya ya sıkışmış ya biri koymuş.
Evet.
Ülkü bir anlatsana, nereden çıktı o mermi?
Bulduğumuz yere tekrar koyduk Didem Hanım. Bakın çamaşır makinesinin dış lastiği burası. Şurayı açtığımızda tam olarak bu noktadan iki tane çıktı Didem Hanım. Şu şekilde göstereyim size bakın. Hatta bozuk paralar da var orada.
Hı.
Tam olarak bu noktadan çıktı.
Bunlar gördüğümüz kadarıyla 9 milimetre. Yani Ümit'in silahındaki mermilerle silahıyla uyumlu mermiler. İki adet yani mermileri böyle üzerinde mi taşıyordu, pantolonun cebine mi koyuyordu, arkasından pantolon yıkanınca mı oraya girdi?
Arabada kutuda duruyordu.
Arabada kutuda mı duruyordu?
Kutuda duruyordu.
Sabah ezanı vefat ediyor oğlan. Kendi silahı vursa bu banlar çıkacak. Bu banlar çıkacak. Bu delili çıkacak. Nerede bu oğlumun delili? Oğlum başka silahla vuruldu.
Şimdi bir
Benim oğlum başka silahla vuruldu.